Nereye gidelim abi?
Oraya ceket yerine gidecek.
He.
Traktörün üstüne. Hadi kahve iç hadi. Yere konuşup durma. İyi ki bir adamı aradın ha. Kahve yaparım arkadaş.
Yok abi sen içer misin?
Yok sağ.
Ümit marketten geliyorsun, aramıyorsun bile bir eksiğim eksik.
Abi vallahi diyecek, diyecektim de dedim sabah sabah dedim.
Sabah sabah ne sabah öğlen oldu biz e, kahvaltı yaptık şimdi e, bira içip dururuz. Sabah bira mı içiliyor? Millet öğle namazına hazırlanıp durun. Allah'ım ya Rabbim. Bu ikinci. Kaşığı da al. Ya enişte, enişte sen bizdensin. Şey, ben...
Var abi kaşığı ver.
Tamam var var kaşık var. Neyse bulaştırmam tamam.
Bulaştırma ya.
Tamam tamam. Enişte sen bizdensin diyorum.
Nasıl balıklar?
Herkese enişte diyorum.
Bize balık balık diyor. Patron dedi buna.
Bakıma mı götürüyorsun abi sen bunu?
Ya bakıma götüreceğim, olduğu yerde de satmaya çalışacağım.
Satmaya çalış. Ben de aldım abi, ben de satacağım. Ya, Alanya'da yaşıyorum ben.
Abi ipi buradan çözeceğim değil mi?
Aradan ip senin, baş ipi senin.
He.
Teknenin kendinin. Demir de senin.
Bunu abi böyle bir, bir şeyler yapıyorum.
Kim? Yarak, yarak yaptı. Çek çek Ümit'in kayını. Yasak bölgeye bağlamış, iskeleye bağlamış kayını.
Sen niye bağladın?
He? Ben ticari. O özel. Bağlayamaz.
Olur mu?
Ben balıkçıyım.
O vergi vermiyor mu? O da vergi veriyor.
Yok o vergi vermiyor benim vergim.
Herkes vergi veriyor.
Kim veriyor vergi?
Devlete niye vergi levhası yok mu o adamın? O adamın verdiği vergiyi sen verebiliyor musun?
Tekneden, tekneden bir kuruş vergi vermiyor. Tekneden bir kuruş vergi vermiyor.
Tekne dört metrelik tekne neyine vergi verecek?
İşte ondan bağlay bağlayamaz.
beş metre olsa tamam.
Ben vergi veriyorum bak oraya. kırk sekizde.
dört metrelik tekne ne olmuş yani?
Yani vergi vermesi lazım. O faydasız adam.
beş metre olsun versin.
beş metre yapacağız zaten. Uzatacağız götünden.